Merhaba arkadaşlar, Kurskolik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle mezun kimya testlerinden 26.sını çözeceğiz. Konumuz kimyasal tepkimelerde denge. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru, zayıf asit ve bazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Zayıf asit ve bazların özelliklerini sormuş arkadaşlar. Suda az iyonlaşırlar. Doğru. Sulu çözeltileri kuvvetli elektrolittir. Hayır. Sulu çözeltileri elektriği az iletirler. Yani zayıf elektrolittir. Yanlış. Sulu çözeltilerine su eklenirse zayıf asit ve bazların iyonlaşma yüzdeleri artar. Bu da doğru. 1 ve 3 D şıkkı. İkinci soru. Tablodaki bilgilere göre eşit derişimli hipokloröz asit, hidrojen florür ve kloröz asitleri için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi eşlenik bazı en kuvvetli olan hipokloröz asittir demiş. HClO'dur. Şimdi eşlenik bazının kuvvetini bulabilmem için Ka'sına bakacağım. Nedir? Ka'sı büyük olan daha kuvvetlidir. Kuvvetli asittir. Bu durumda Ka'lara göre kıyaslarsak HClO2'nin Ka'sı en büyük olduğu için en kuvvetli budur. Sonra HF, daha sonra HClO. Hipokloröz asitimiz. Ka'sına göre asitlerin kuvvetini kıyasladık. Bu durumda Ka'sı büyük olan kuvvetli olduğuna göre Ka'sı küçük olan daha zayıftır. Fakat bunun da eşlenik bazı kuvvetlidir. Yani bu durumda eşlenik bazlarını yazmam için ne yapacağım? Bir hidrojen eksilteceğim. En küçük olanımız. Daha sonra flor. Daha sonra da ClO en küçük olanımız, en büyük olanımız diyoruz. Bu durumda eşlenik bazı en kuvvetli olan HClO'dur. Doğru. İyonlaşma yüzdesi en büyük olan HClO2 midir? Şimdi iyonlaşma yüzdesi asitin kuvvetiyle orantılıdır. Hangisi daha kuvvetli asitse onun yüzdesi daha fazla olacaktır. Bu durumda Ka'sına baktığımız zaman en kuvvetli olan bu asit olduğu için evet, iyonlaşma yüzdesi de en büyüktür. Aynı koşullardaki sulu çözeltilerinin pH değerleri eşit midir? Şimdi bunların derişimleri eşit ama Ka'ları farklı. Ka'sını yazdığım zaman kim için yazalım? Örneğin birincisi için yazalım. H nasıl iyonlaşacak? H artı ClO eksi şeklinde iyonlaşacak. Hidrojen artı iyonu klor rat iyonu bölü HClO şeklinde.
Derişimlerini yazdık. Bunların Ka'ları eşit olsaydı şuradaki H artı iyonu eşit çıkardı ve pH'ları eşit olur derdik. Fakat hepsinin Ka'sı farklı olduğu için buradan bulacağım hidrojen iyon derişimi farklı çıkar ve pH değeri de farklı çıkar. Bu durumda 1 ve 2 doğru, 3 yanlış. Üçüncü soru 0,02 molar NH3 çözeltisinin pH değeri 11 olduğuna göre şimdi NH3'ün baz olduğunu bilmem lazım. pH'i 11 ise eğer bunun pH artı pOH'tan hemen 14 olduğunu nerede oda koşullarında belirtmemiş ama oda koşulları olarak alacağız. pH'i 11 ise pOH'ı buradan ne gelir arkadaşlar? pOH eşittir 3 gelir. Bu durumda OH iyon derişimini bulurken deriz ki kimin eksi logaritması 3'e eşittir? 10 üzeri eksi 3'ün eksi logaritması 3'e eşittir. Bu durumda OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 3. Kb değeri kaçtır diye sormuş. Öncelikle NH3 iyonlarını ayrıştıralım. Bu çözelti demiş. Suya attık H2O'ya. Zayıf baz olduğu için denge halinde iyonlaştı. NH4 artı çözeltide H3O artı. Pardon, şurası NH4 artı OH eksi. Çözelti. Şimdi ne kadar almışım? 0,02 molar almışım. Peki ne kadar iyonlaşmış? 10 üzeri eksi 3 iyonlaşmış. Burası da 10 üzeri eksi 3'tür. Buradan tepkimeye giren de iyonlaşan kısım da 10 üzeri eksi 3'tür. Fakat şunu asla unutmuyorum. 0,02 eksi 10 üzeri eksi 3 diyeceğiz. Fakat bunu buradan çıkarmıyoruz. Her zaman bunu ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. İyonlaşan kısım işlemlerde ihmal edilir. 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 3. KB'sini yazarsak eğer KB eşittir NH4 derişimi OH derişimi bölü NH3 derişimi. Su sıvı olduğu için burada yazılmaz. KB eşittir NH4'ün derişimi 10 üzeri eksi 3. OH derişimi 10 üzeri eksi 3 bölü 0,02. Şimdi 1'i 0,02'ye bölersek 50. 50'yi de 10 üzeri eksi 3, eksi 3, eksi 6 ile çarparsak 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 gelir. Yani cevabımız nedir? C şıkkı. Dördüncü soru. Oda sıcaklığında Ka değeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olan CH3COOH asidinin yani asetik asitin eşlenik bazı ve Kb değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eşlenik bazını bulmam için ne yapmam lazım? Aralarında bir tane hidrojen fark olan Yani bir tane hidrojen eksiği olacak. Bu bunun asittir, bu asittir. Bu da onun eşlenik bazıdır. Bu durumda kimmiş? CH3COO eksi. Peki Kb değerini nasıl bulacağım? Oda koşullarında biliyoruz ki Ka çarpı Kb eşittir 10 üzeri eksi 14'e. Ka değeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 ise Kb değeri nedir? Kb'yi çektiğimiz zaman 1 bölü 2 0,5, eksi 14'ten 5 çıktı, 10 üzeri eksi 9. Yani Kb eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 10. Hangi şıkkımızmış? B şıkkı. Beşinci soru. Çözünme denklemi şeklinde olan hidrojen florürün sulu çözeltisine bir miktar saf su eklenirse HF'nin iyonlaşma yüzdesi. Şimdi HF bir kere zayıf asit. Zayıf asitlere su ilavesi yapıldığı zaman iyonlaşma yüzdesi her zaman ne yapar? Artar. İyonlaşma yüzdesi arttı. Peki pH değeri nasıl değişir? Şimdi iyonlaşma yüzdesi artar fakat pH'e nereden bakacağım? pH eşittir eksi logaritma hidrojen artı iyon derişimi. Şimdi hidrojen iyon derişimi yani molarite eşittir mol sayısı bölü hacim. Bu durumda bunun hacmi artarsa molaritesi ne yapar? Azalır. Örneğin molaritesi 1'den 1 ise 1 molarsa pH'i ne gelir buradan? 0 gelir. Şimdi molaritesi 1'den 10 üzeri eksi 1'e azalırsa pH değeri ne gelir bu sefer? 1 gelir. Demek ki derişim azaldığı zaman pH ne yapıyormuş? Artıyormuş. Bu durumda cevabımız E şıkkı. Altıncı soru. 300 mililitre 0,01 molar HBr çözeltisini tamamen nötrleştirmek için, şimdi HBr'yi alıyorum. Bunu tamamen nötrleştirmek için 100 mililitre 0,01 molar XOHN kullanıyorum. Karşı tarafta ne çıkacak? Tuz artı su. Fakat denkleştirmeyi nasıl yapıyoruz? Hidrojenin sayısıyla OH'ın sayısını eşitleyerek. Yani burada kaç tane OH var? N tane. O zaman burayı N ile çarparım. Şöyle mesela magnezyum hidroksit olsun. Tepkimeye girecek. Artı HCl olsun. Bunlar denkleşirken nasıl denkleştiririz? OH iyon sayısıyla hidrojeni eşitleriz. Yani burada 2 tane girdiyse burada 2 tane girecektir. Aynı şekilde hidrojenimiz 2 tane ise H2SO4 artı sodyum hidroksitle tepkimeye girsin. Bu durumda ne yapacağım? 2 hidrojen girdiyse 2 OH girecek diye katsayısına 2 yazacağım.
Burada ne yaptık? N tane olduğu için buraya N yazdık. Hidrojen bir tane, zaten burası nedir? 1. Şimdi birincinin mol sayısı ne? Mol sayısı molarite eşittir mol sayısı bölü hacim. Bu durumda 0,01 molar eşittir mol sayısı nedir? Bölü 300 mililitre, yani 0,3. Bu maddemin mol sayısı ne çıktı? 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 çıktı. Getiriyorum, yerine yazıyorum. Burası 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molmuş. Aynı şekilde bunun mol sayısını bulalım. Molaritesi 0,01. Mol sayısı nedir? Hacmi 1 ise 0,1 ise mol sayısı bunun da 10 üzeri 1, 2, 3 eksi 3 çıkar. Yani burası da 10 üzeri eksi 3'müş. Şimdi tamamen nötrleşmesi demek ikisinden de kalmaması demek. Bu durumda buradan 10 üzeri eksi 3 giriyor. Buradan da 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 giriyor. Yani bunun kaç katı? 3 katı. Bu durumda N de 1'in 3 katı olmalı. Yani N eşittir 3. Cevabımız C şıkkı. 7. soru. Verilen sulu çözelti için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bu sulu çözeltiye bakıyorum. Ne çözeltisi? Amonyum klorür tuz çözeltisi. Tuz çözeltisinde NH4 artı iyonları, klor eksi iyonları vardır. Bu sebeple de elektriği iletir. Aynı zamanda bu sulu çözelti olduğu için hangi iyonlar vardır? H artı ve OH eksi iyonları vardır. Çok az olsa da. Şimdi ortama bir miktar NH3 eklenirse tampon çözelti mi oluşur? Tampon çözelti nasıl oluşuyordu? Zayıf baz, zayıf baz ve onun tuzu. NH4Cl bunun tuzudur. Zayıf baz ve tuzu varsa ya da zayıf asit onun tuzu varsa burada ne oluşuyordu? Tampon çözelti oluşuyordu. Bu durumda ortama NH3 ilave edersek tampon oluşur. Bu doğru. Yalnızca amonyum ve klor iyonları mı var? Hayır, ortamda hidrojen ve OH iyonları da var. Sudan çok az gelen. Bu yanlış. pH değeri 7'den küçük müdür? Şimdi amonyum klorür arkadaşlar zayıf baz olan NH3 kuvvetli asit olan HCl'den oluşur. Amonyum klorür. Bu durumda bu zayıf baz, bu da kuvvetli asit olduğu için oluşan tuz asidik tuzdur. Asidik tuzlar pH değeri 7'den küçüktür. Peki hidrolize uğrar mı? Hidrolize uğraması için ortamda zayıf bir iyon olması lazım. Bu zayıf iyon da nereden geliyor? Zayıf bazdan geliyor. Yani NH3'ten. NH4 kısmı hidrolize uğrar. Bu da doğru. Cevabımız neymiş? C şıkkı.
8. soru. Yukarıda tuz türlerine verilen örneklerden hangileri doğrudur? Şimdi tuz türlerine bakıyoruz. Asidik, bazik ve nötr. Oluşan tuzlarımız bu türlere uyuyor mu ona bakacağız. Şimdi NH4Cl neyden oluşuyor? NH3 ve HCl'den NH4Cl oluşur. Bu durumda NH3 zayıf baz, kuvvetli asit, oluşan tuz asidik tuz. Yani kuvvetlinin sözü geçer. Bu oldu. Demir, bakıyorum, demir hidroksitten gelir. Artı H2SO4'ten gelir. Oluşacak tuzlarımızdan birisi budur. Bu durumda bu nedir? Zayıf bazdır. Bu kuvvetli asittir. Nedir? Asidik tuz oluşur. Bu da doğru. Devam edelim. KF. KF'yi oluşturmak için potasyum hidroksit artı hidrojen florür. Potasyum hidroksit kuvvetli bazdır. Hidrojen florür zayıf asittir. Buradan oluşacak tuzumuz o zaman ne olacak? Kuvvetli baz olduğu için bazik tuz olacak. Bu da doğru. Diğerine bakıyorum. HCOOH artı sodyum hidroksitten oluşur. Sodyum hidroksit kuvvetli baz. Bu da zayıf asit. Buradan oluşacak tuzumuz da o zaman kuvvetli olduğu için bazik tuz olacak. Bu da doğru. Geldik nötrlere. Bakalım bunlar nötr mü oluşacak? Nötr oluşması için ikisinde kuvvetli olması lazım. Sodyum nitrat, sodyum hidroksit bakın. Artı nitrat da nitrik asitten gelir, HNO3'ten. Kuvvetli baz, kuvvetli asit. O zaman ne oluşur? Nötr tuz oluşur. KBr bu da doğru çıktı. KBr'de potasyum hidroksit, hidrojen bromür, kuvvetli baz, kuvvetli asit. Oluşacak tuz da o zaman nedir? Nötr. Bu da doğru. Hepsi doğru örneklerdir. 1, 2, 3 E şıkkı. 9. soru. Kuvvetli bir asit olan perklorik asit HClO4'ün 0,01 molarlık çözeltisi için yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi kuvvetli bir asit olduğu için ortamdaki hidrojen iyonları OH iyonlarından fazladır. Zaten asit çözeltilerinde hidrojenlerin OH'lardan fazla olması gerekir. Şöyle hatırlayalım isterseniz. Asit olması için ve bazik olması için Şartlar nelerdi? Bir kere asitlerde hidrojen iyon derişimi oda koşullarında 10 üzeri eksi 7'den büyük olmalı. Bazılarda da OH iyon derişimi oda koşullarında 10 üzeri eksi 7'den büyük olmalı. OH derişimi. Hidrojenler 10 üzeri eksi 7'den büyük olduğu için OH derişimleri 10 üzeri eksi 7'den küçük olmalı. Yani hidrojen derişimi OH derişiminden büyük olmalı asitlerde. Aynı zamanda pH'ı 7'den küçük, pOH'ı 7'den büyük olmalı. Bazlar için de OH iyon derişimi 7'den büyük olmalı, 10 üzeri eksi 7'den. Hidrojen iyon derişimi 10 üzeri eksi 7'den küçük olmalı. Yani OH derişimi hidrojenden fazla olmalı bazlarda. Aynı zamanda pH'ları 7'den büyük, pOH'ları 7'den küçük olmalı. Oda koşullarında pOH değeri 12 midir? Şimdi oda koşulları için pH artı pOH neydi? 14'tü. Bu durumda bunun pH'ını bulalım. pH'i için şurası kaç? 10 üzeri eksi 2. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyon derişimi, yani 10 üzeri eksi 2. Buradan pH'i ne gelir? 2 gelir. pH 2 ise pOH'ı da 12'dir. Bu da doğru. Su eklendiğinde iyonlaşma yüzdesi artar demiş. Kuvvetli olduğunu belirttiği için kuvvetliler zaten tamamen iyonlaşacaktır. Su eklenmesiyle iyonlaşma yüzdesi değişmez. Yani zaten %100 iyonlaşmış olması gerekir. Zayıf asit olsaydı artardı. Bu yanlış. 2 litre sulu çözeltisi 0,2 mol HClO4 mü bulundurur? Molarite eşittir mol sayısı bölü hacim. Molaritemiz 0,01. Mol sayısı nedir? 2 litre olursa eğer mol sayısı buradan 0,02 olur. Bu durumda bu da nedir? Yanlıştır. 3 ve 4 D şıkkı oluyor cevabımız. 10. soru. Oda koşullarında bulunan eşit hacim ve derişimdeki HCN, NH4Cl, hidrojen siyanür, amonyum klorür, sodyum hidroksit ve HCl, hidrojen klorür çözeltilerine yavaş yavaş aynı koşullarda saf su ekleniyor. Hepsine su ilave ediyoruz. Buna göre çözeltinin pOH değerindeki değişim aşağıdakilerinden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi HCN ile başlayalım. Bu bir zayıf asittir.
Zayıf asit için molarite eşittir mol sayısı bölü hacim. Şimdi bunun hacmini arttırırsam su ilave ederek molaritesi ne yapar? Azalır. Molaritesi azaldığı zaman pH eşittir eksi logaritma hidrojen artı iyon derişimi. Şimdi burada tekrar gösterelim. Örneğin başlangıçtaki hidrojen derişimi 1 olsun. Logaritma 1 pH neye eşit olur? 0'a. İkinci durumda hidrojen derişimi azalacağı için 10 üzeri eksi 1 olsun. Bakın derişim azaldığı zaman pH ne yaptı? 1 oldu. Demek ki molaritenin azalmasıyla pH değeri ne yapıyormuş arkadaşlar? Artıyormuş. Bu durumda bunun pH'i ne yapar? Artar. pH'i artarsa pH artı pOH oda koşulları için 14'e eşit olacağı için toplam değişmeyeceği için pH artarsa pOH ne yapar? Azalır. HCN için bu durumda pOH ne yapıyormuş? Azalıyormuş. Gelelim NH4Cl'ye. NH4Cl de nedir? Asidik bir tuzdur. Asidiktir. Bu durumda NH4Cl'nin de asidik olduğu için aynı şey geçerli olacak hidrojen siyanür için. Asit olduğu için molarite eşittir mol sayısı bölü hacim. Amonyum klorürde yine su eklendiği zaman molarite azalacaktır. Molarite azaldığı zaman pH artar. POH ne yapar? Azalır. Bu durumda bu da azalacaktır. Üçüncüsü sodyum hidroksit. Burada yalnız bir fark var. Sodyum hidroksit baz. Kuvvetli bir baz. Ne olacak o zaman? Sodyum hidroksit için molarite eşittir mol sayısı bölü hacim. Yine hacim arttığı zaman molarite azalacak. Fakat burada azalan bu sefer ne? OH'ın derişimi, yani eksi logaritma OH derişimi ile biz ne bulacağız? POH bulacağız. POH'ı bulacağız. POH soruyor zaten bize. Eksi logaritma OH derişimi. Bu durumda OH iyon derişimi azalırsa, yani örnek verelim 1'den 0.1'e düşerse OH 1 olduğu zaman POH 0 olur. Logaritma 1 çünkü 0'a eşittir. OH 0.1'e azaldığı zaman POH buradan ne olur? 1 olur. Ne yapmış oldu? Artmış oldu. Bu durumda POH değeri ne yapacaktır? Artacaktır. Hidroklorik asit, bu da yine bir asit olduğu için HCN ile aynı şartlarda POH değeri azalacaktır. Bu durumda cevabımız ne oluyor? Azalır, azalır, artar, azalır. A şıkkı.
11. soru. Bazı asitlerin oda sıcaklığında iyonlaşma sabitleri aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar iyonlaşma sabiti büyük olan daha kuvvetlidir. Kuvvetli asittir. Bu durumda bunları kuvvetine göre sıralarsak HNO2 büyüktür, HClO büyüktür, HCN'dir. Peki önceki soruda çözmüştük. Asit kuvvetli ise bunun eşlenik bazı nedir? Daha zayıftır. Bu durumda NO2 eksi küçüktür baz olarak, ClO eksi küçüktür CN eksiden baz olarak. Yani bunların eşlenik bazlarının sıralaması. Eşlenik bazlarının kuvveti bu şekilde midir? Evet, bu şekildedir. Doğru. Aynı sıcaklıkta eşit derişimli sulu çözeltilerinde hidrojen iyon derişimi en büyük olan HNO2'dir. Şimdi birincisinden başlayalım. HNO2 iyonlarına ayrışırsa H artı NO2 eksi. Eşit derişimli olduğu için, eşit derişimli dediği için 1 molar alalım. Ne kadar iyonlaşır? X kadar iyonlaşır. X kadar oluşur. X kadar oluşur. Şunu ihmal ediyorduk, iyonlaşan kısmını toplama ve çıkarmada. Bu durumda Ka eşittir diyorduk. X kare bölü X çarpı X bölü 1. Ka'sını yerine yazdığımız zaman zaten şurası 1 olduğu için kullanılmaz. Bu durumda X kare. X'i bulacaksam eğer Ka'nın karekökü. X dediğim kim? Hidrojen iyon derişimi. Hepsi için bulalım o zaman. Ka'nın karekökü burada yaklaşık olarak şunları düşünmesem bile yaklaşık değerim 10 üzeri eksi 4'ün karekökü 10 üzeri eksi 2'dir. Burada 10 üzeri eksisi 4'tür. Burada 10 üzeri eksi 10'dur. O 10 üzeri eksi 5'tir. Bakın sayılar birbirine çok yakın çıksaydı eğer şu değerleri de işleme katacaktık ama burada gerek yok. Tahmini bir sonuç buluyoruz. Eksi 2, eksi 4, eksi 5. Bu durumda H artı iyon derişimi en büyük olan hangisi? HNO2. Bu da nedir? Doğrudur. Eşit derişimli sulu çözeltilerinde pH değeri en küçük olan HCN'dir. Bakın derişimi büyük olanın pH'i nedir? Küçüktür. Çünkü eksi logaritma 10 üzeri eksi 2. Bunun pH değeri yaklaşık olarak 2 çıkacak. Bunun pH değeri yaklaşık olarak 4 çıkacak. Bunun pH değeri yaklaşık olarak 5 çıkacak. Burada cevabımız nedir? Yanlış olacak. 1 ve 2 C şıkkı. 12. sorumuz. 10 üzeri eksi 4 mol hidrojen florür 25 santigrat derecede çözünerek 1000 mililitre çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin pH değeri kaçtır? Şimdi 1000 mililitre nedir? 1 litredir.
Bunu yazdım hemen. Hidrojen florür suda çözünürse eğer zayıf asit olduğu için denge halinde çözünür. H artı flor eksi olarak. Mol sayısı 10 üzeri eksi 4. Molarite eşittir mol sayısı bölü hacimden. Molarite eşittir 10 üzeri eksi 4 bölü 1'den molaritesi 10 üzeri eksi 4 çıkar. Nedir? 10 üzeri eksi 4'tür. Ne kadar iyonlaşacak? X kadar iyonlaşsın. X kadar oluşur, X kadar oluşur. Bunlardan hiç yok. Sonuçta 10 üzeri eksi 4 kalır. Çünkü nedir? Toplama ve çıkarmada iyonlaşma kısmı ihmal edilir. Buradan X gelir, buradan X gelir. KA'yı yazarsak eğer hidrojen derişimi, flor derişimi bölü giren hidrojen florür. Çünkü K değerleri neydi? Ürün bölü girendi. Ka'mız kaçmış? 10 üzeri eksi 8. X çarpı X bölü 10 üzeri eksi 4. X kare eşittir 10 üzeri eksi 12'den. X eşittir 10 üzeri eksi 6. X kime dedik biz? Hidrojenle flor derişimine, yani hidrojen iyon derişimi eşittir X'e, o da eşittir 10 üzeri eksi 6'ya. Peki pH'i nasıl bulacağım? pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyon derişimi. pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 6. pH değerim buradan ne geldi? 6 geldi. Yani cevabımız neymiş? C şıkkı. Evet, bu sorumuzla da testimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.